Burası bir Türkmen köyü. Türkmen Alevi köyüymüş zannedersem. Alevi mi bilmiyorum ama.
3 yıllık, 300 yıllık Türkmen Alevi köyü.
Türkmen Alevi köyü. Türkmen Alevi köyüne İsmail Ağacılar yurt yapıyorlar. Ama kimse o zaman ne olduğunu bilmiyor. Tamam mı? Yani yurt yapılırken demiyorlar ki ya burada ne bir şeyler oluyor ama ne olduğunu bilmiyorlar. Bir bakıyorlar. Bina yapıldıktan sonra, bittikten sonra İsmail Ağa yurdu olduğu ortaya çıkıyor. Bunun üzerine araştırıyorlar, ediyorlar, şikayet ediyorlar. Kaçak olduğu ortaya çıkıyor. Yurt kaçak. Kaçak. Adamlar oraya dikmiş. Vatandaş köylü de demiş ki kardeşim burası kaçak. Burayı ya şey kullanıyor ve aynı zamanda ya burası Türkmen Alevi köyü. Sen burada İsmail Ağa cemaatinin falan yurdunun ne işi var? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Tamam diyor İzmir Belediyesi, ben burayı yıkacağım. Bir karar aldırıyor. Yıkıma gidecek. Tehditler, sopalar, silahlar falan filan bunlarla karşılıyor İsmail Ağa. Engelliyor, geri gidiyor belediye. Bir daha mahkeme kararı, bir daha yani ihaleye çıkıyorlar bunlar. İşte yıkım için, şu için, bu için. Kimse yıkamıyor. 9 kere yeltenmişler. 9 9. Adamlar her yıkıma geldiğinde ya yıkamıyoruz biz burayı falan geri dönüyor. İsmail Ağa'nın bir yurdunu bile, kaçak yurdunu bile yıkamayacak durumda belediyeler. Bak geldiğimiz nokta bu.